Asude Hanım benim yüzümden kahvaltısını bile ayrı yapıyor.
Bu sözü ne kadar da çok kullanıyorsun.
Hangisini?
Benim yüzümden.
Yani demek ki sürekli hata yapıyorum.
Hayır. Hata falan yaptığın yok Nazlı. Sadece fazla fedakarsın. Ve bu yüzden de devamlı kendini suçluyorsun. Bak Nazlı, ister inan ister inanma. Bu evde yolunda gitmeyen hiçbir şey seninle ilgili değil. Ama iyi olan, insanın yüzünü güldüren, mutlu eden birçok şey seninle ilgili. Hatta bazıları fazlasıyla seninle ilgili.
Ben geldim.
Günaydın bir tanem.
Yine mi günaydın? Anne, senin kalbin neden bu kadar çok hızlı atıyor?
Seni gördüm, heyecanlandım çünkü. Hadi bakalım. Otur şöyle.
Annem bana 2 kere günaydın dedi baba.
O zaman benden de sana bir günaydın.
Bir günaydın da benden size.
Hadi bakalım başla. Ben ballı ekmek süreyim sana, tamam mı? Al bakalım. Ben sana meyve suyunu koyayım. Pardon. Bunu süreyim, şey yapayım. Al bakalım.
Annem bugün çok sakar değil mi?
Bununla ilgili bir söz var. Biliyor musun sen onu?
Ne?
Her güzelin bir kusuru olur. Ya, iyi misin? Yanmadın değil mi?
Ay yok yok, yanmadım şey. Bir an boş bulundum.
Annenin bugünkü kusuru da sakarlık.
<laughs>
Ben üstümü değiştireyim hemen.
Dikkat et düşme.
Efendim abi.
Alo. İsmail ne yaptın? Hallettin mi işi? Bana bak hallettim de bozuşmayalım ha.
Hallettim abi. Ayıpsın ya. Kardeşin sana söz verdi bir kere. Rahat ol sen.
Ulan var ya. Sana çakal İsmail diyorlar ama... Yanlış. Aslansın oğlum sen aslan. <laughs> Tamam koçum hadi kendine iyi bak görüşürüz.
Eyvallah abi.
Evet. Alo iyi günler. Bir ihbarda bulunacaktım. Böyle kafe gibi görünen bir yerde yasaklı maddeler satıyorlar.
Bu ne acaba ya? Kerem buraya koyduysa herhalde önemli bir şeydir. Ben yine buraya koyayım.
Sıradan bir kahvaltı Nazlı. Sakin ol. Her gün yapıyorsun. Ya sakin ol. Gayet normal. Ayrıca Murat Bey de normal davranıyor. Yani kızının yanında, kızın annesi gibi davranıyor. Hepsi bu. Hatice ablanın söylediği gibi bir şey de yok. Yok, sakin ol. Hiç öyle bir şey yok. Her şey normal. Hepsi bu. Normal davran. Git artık. Deliriyorum galiba.
Hah, burada.
Masal mı?
Hem de en sevdiğimden.
Hmm.
Tamam. Gel bakalım.
Yaşasın.
Gökten düşen prenses. Hı?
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 <laughs> Hazır mıyız?
<laughs> Hazırım. <laughs>
<laughs> Dünyanın daha önce hiç ayak basılmamış uzak topraklarından birinde balta girmemiş bir orman varmış.
Hep okuduğum gibi baba.
Peki. Hazır mıyız? Bak başlıyorum. <clears throat> Dünyanın daha önce hiç ayak basılmamış uzak topraklarından birinde balta girmemiş bir orman varmış. Sık ağaçlarla kaplı, güneşin sıcak yüzünü hep üzerinde gezdirdiği, ağaçlarından böyle rengarenk meyvelerin sarktığı bu yemyeşil ormanın hakimi ne gür yeleli bir aslan, ne iri gövdeli filler, ne de koca ayaklı gorillermiş.
Koca ayak.
Koca ayak.
Koca ayak. <laughs>
Bu ormanın tek hakimi ve bütün hayvanların emrinde olduğu tek kişi kötü kalpli bir orman cadısıymış. Cadı diyor. Hadi cadı diyor.
Ne? Eyvah!
Cadı mı diyor?
Eyvah! Masalcılık oynayalım. Hani hep oynuyorduk ya. Anne yine oynayalım.
Tamam bir tanem, oynayalım. O zaman hadi bakalım rolleri dağıt sen.
Babam ormanın prensi olsun. Annem de ormanın prensesi olsun.
Tamam. Peki sen ne olacaksın?
Ben de peri olacağım.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Tamam. Yaşasın.
Günaydın.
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 Benim güzel torunum neye bu kadar seviniyormuş bakalım?
Annemle babamla masalcılık oynayacağız.
Aa, ben de katılabilir miyim aranıza?
Olur, sen de ormanın kötü kalpli cadısı ol.
Ne?
Ama bir tanem Melek teyzenden cadı olmaz ki. Ona başka rol verelim ha.
O zaman benim peri arkadaşım olsun.
<laughs> Bak bu güzel, bunu sevdim.
Anneciğim, kendimize masal kıyafeti bulalım. Hadi.
Koş.
Yavaş.
Benim bir telefon açmam lazım izninizle.
Murat yanımda bile oturmuyor artık.
Bence bunların hiçbiri Murat'ın suçu değil Asude teyze. Baksanıza şu kadına. Resmen Zeynep'i kullanarak herkesin gözünü boyuyor. Murat ne yapsın? Kötü kalpli cadıymış. Kesin onun fikridir.